Baba gel. Baba gel.
Hı.
Baba gel, sana bir şey göstereceğim.
Göster.
Gel. Bak. Gel gel.
Heidi'nin Alplerde büyük babasıyla yaşadığı evindeyiz.
Dur, burası değil.
Bir de aşağıda yaz, kışın okula giderken kaldığı evine gideceğiz birazdan da.
Gel. Gel. Aa, baksana. Hayır.
Evin içi çok güzel. Her tarafını gezdik.
Ne oldu?
Şöyle tekrar bir hızlı çekim yapayım.
Gel.
Şöyle masası. Masasında her daim olan İsviçre peyniri ve güzel ekmekleri. Elif. Bu da büyük babanın yattığı yer.
Hop hop ne? Hanımefendi büyük baba. Ay beyefendi büyük baba.
Burası mutfakları. Şöyle.
Yok yiyeceğim ya.
Gerçekten köy evi ama güzel bir köy evi.
Anne burada da bir yer var. Ar arası neresi biliyor musun?
Yukarıya çıkıyoruz.
Orası büyük babanın eşyaları var.
Heidi'nin çizgi filminde hatırlarsınız, ilk geldiğinde dedesi aslında onu istemiyordu. Çünkü dedesi çocuğunu kaybetmiş, hayata küsmüş, insanların yüzsüzlüklerinden bıkmış bir yetişkin. O yüzden kendini dağ evine kapatmış. Bir torun bakacak hali yok. O yüzden ona böyle elindeki imkanlarla samandan bir yatak yapar. Ve Heidi'nin manzarası. Heidi burada daha sonra Peter'le tanışacak, koyunları güdecek, çimlerde özgürce yalın ayak dolaşacak.
Anne.
Çok güzel. Tabii Heidi'nin neden esinlendiğini, gerçek hikayesini biliyorsunuzdur. İsviçre halkının zamanında çocuklara, yetim, öksüz ve annesi babası suç işlemiş çocuklara, beş altı yaşlarındaki çocuklara hatta hizmetçilik yaptırdığı yıllar.
Ay bak Clara'nın şeyi.
Evet, Clara'nın kalmış burada. Dedesi burada Heidi'ye oturması için bir sandalye yapıyordu.
Yürümeyi öğrendi ya.
Hatırladınız mı?
Evet.
Evet, şimdi inelim samanlık ahıra.
Ama hayır hayır hayır. Ben büyük olayım.
Keçileri. Hadi kızlar.
Anne bak. Anne bak, burada bir şey yansıyor.
Şurayı kapatalım. Ne anneciğim?
Burada bir şey yansıyordu.
Fırtına oluyor anneciğim. Fırtına efekti yapmışlar. Kış geliyor. Sesler geliyor. Evet, sobaları.
Ya yemek
Aşkım yemek hazır. Ekmekle peynir var.
Yeter Allah bilir.
<laughs> Bence de.
istiyorum.